Umay, karıncalar cipslerimizi yiyorlar.
Evet.
Bak nasıl götürüyor. Gördün mü?
Yuvasını.
Şurada da var birkaç tane cips attık ama karıncalar bak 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 Umay. Nasıl taşıyor. Gördün mü?
Hı hı.
Şurada da var bir tane. Kocaman. <laughs> Kocaman cipsi taşıyorlar. Bak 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 Umay, görüyor musun? Bu karıncalar çok güçlü galiba.
Galiba çok güçlü.
Bakın. Şurada yuvaları var. Ayağını çek. Bak burada küçük bir delik var ya. Oraya giriyorlar. Dur bakalım götürecek mi Umay? Sığacak mı? Aha bak bak bak, biri yardım ediyor. Bak içeri koymaya çalışıyorlar. Umay gördün mü? Sığacak mı?
Kim yardım ediyor?
Diğer karıncalar yardım ediyor.
Hı hı.
Bak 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 bak. Ay çok güzel. Bunları kışın yiyecek bunlar. Biriktiriyorlar biliyor musun?
Hı hı, bitiyor ya.
Evet. Bak bir tanesi daha taşıyor Umay'cığım.
Ama bak cips.
Evet, cips.
Bak bak.
Peynirli cips. Bakın. Karıncalara da verdik. Karıncalar da yiyor. Çok tatlılar.
Hı hı.
Bak bir tane daha koyuyorlar Umay içeri.
Ama ağzı yok değil mi? Hı hı.
Bak bak. Yuvalarına taşıyorlar, gördün mü?
Evet.
Ya çok tatlısınız. Ama biraz büyükler. İçeri girmekte zorlanıyor. Keşke biraz daha küçük parçalara ayırsaydık cipsleri.
Hı hı. Evet.
Bak şuradaki küçük bir tane almış. Nerede?
Ben cipsi devam edeceğim.
Sen yemeğe <laughs> devam et. Karıncalar da yiyor.
Evet.
İçeri almaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Aa, bir tanesi daha taşıyor. Gördün mü? Karıncalar bizden güçlü galiba.
Bilmem misin?
Kendilerinden kat kat büyük şeyleri taşıyorlar. Bak. Bak bak tekrar koyacaklar. Bak iki tanesi yardım etti. Bak yardımlaşıyorlar Umay.
Hı hı.
Gördün mü? Bak tekrar koymaya çalışıyorlar içeriye. Oo, çok güzel. Bak zorla giriyor. Ay. Bak bir tane daha alacak şunu. Biz bunları küçük parçalara ayıralım Umay. Bak içeri sokamıyorlar. Gördün mü? Bak bir tanesi daha geldi. Ya nasıl çekiyorsunuz siz? Ağır değil mi bunlar Umay?
Evet, anlamadım ya.
Karıncalar çok güçlü.
Zaten karıncalar çok güçlü oluyor.
Bir de çok çalışkanlar biliyor musun?
Hı hı.
En çalışkan böcekler. Bakın.